Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu hey. Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu, mendili eline.
Oldu, oldu, oldu. Ayağına oldu. Ayağına oldu.
Ne oldu abi? Ne oldu zebellah gibi dikildin? Ne istiyorsun?
Kız sen ne iş çeviriyorsun?
Ne iş çeviriyorum abi? Temizlik de yapıyorum denebilir bu işe.
Kız sen dalga mı geçiyorsun? Ha? Şoförle ne iş çeviriyorsun sen? Onu soruyorum. Ha?
Ha yok, o öyle kendisi tatlı bir insan. Yani kaynatıyoruz arada.
Ha, kaynatıyorsun.
Hı.
Ben sizi kaynatacağım, sen göreceksin. Çocuğun günahına girme, girme.
Ya ne günah abi? Ne diyorsun sen? Kimin günahına girmişim ben?
Bak hala dalga geçiyor ya benimle. Meyro, sen bu yollarda giderken ben oradan geri geliyordum. Anladın mı? Oradan geri geliyordum ben. Bu benim işim, işim. Hatırlatırım sana.
İyi abi iyi. Kuruyalım gidelim. İki böyle gönül de eğlendir.
Ya gönül eğlendirme. Fakirle gönül eğlendirme. Fakirle fakir olursun. Anladın mı? Allah Allah ya. Fakirin tavuğu tek tek yumurtlar. Bize sepetle yumurta lazım Meyro. Sepetle. Anladın mı? Anladın. Evet.
Evet.
Nereden başlıyoruz?
Güzel bir anlaşma yapabilmemiz için İtalyanlara tasarımlarımızı beğendirmemiz gerekiyor öncelikle.
Tasarımlarda bir sorun yok, beğendiler. Önemli olan onları vizyonumuza ikna etmemiz lazım. Bir sonraki sezonlarda da güçlü fikirlerimizin olduğunu ispat etmemiz gerekiyor.
Evet, güzel ağırlayıp iyi bir izlenim bırakmalıyız diyorsun yani.
Aynen öyle.
Yani bir amatör modelle çıktığımıza inanamıyorum. Yani biz bununla mı pazarlayacağız tasarımlarımızı? Bu kızla mı?
İstersen unutma ama Leyla sayesinde aldık bu işi.
Ödeştiniz yani.
O ne demek?
Aa, belki başka bir zamanda da sen ona yardım etmişsindir. Kim bilir?
Neyse, konudan çok sapmayalım. Bu ağırlama işini ben hallederim. Güzel bir yerler ayarlarım. Ekiplerle de konuşurum.
Merak etme, ben onu da düşündüm. Onlar gelir gelmez otelde ilk önce bir kahvaltı, sonrasında rezidansta öğle yemeği, iş toplantımız. Vaktimiz olursa da bir tekneyle Boğaz turu yaparız.
Bilge, listen için çok teşekkür ederim ama bence bu şekilde hiç etkileyemeyeceğiz. O yüzden rica ediyorum bu durumu bana bırakın.
Kafana göre karar verme istersen.
Bu anlaşma önemli Ateş. Masaya yatıralım aklında ne varsa.
Merak etmeyin. Ben halledeceğim. Güvenin bana.
<laughs> Nasıl yani? Şimdi biz misafirlerimizi ağırlayamayacak mıyız? Sen tek başına mı gideceksin?
Ben tek başıma gideceğim.
Ne olarak?
Yönetim kurulu başkanı olarak.
<laughs> Bir dakika. İyi de biz...
Siz sözleşmedeki maddeleri bir gözden geçirirsiniz. Bir sıkıntı varsa bana haber verirsiniz, olur mu? Tamam, harika. Güzel bir toplantıydı. Teşekkür ederim.
Batırmamaya çalış abicim.
Merak etme.
Aa, İnanılır gibi değil. Yani baştan aşağı amatörce her şey.
Hi Bige. Hanzade Hanım nasılsınız? Bu ne hoş sürpriz.
Sürprizlere bayılırım. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Solgun görünüyorsun.
Yo, iyiyim. Siz? Halit Bey ziyarete mi geldiniz?
Kendisini her gün yeterince görüyorum zaten. Bu sefer ateşçiğimi görmeye geldim.
Şimdi toplantıdan çıktık, odasına geçmiştir.
Kötü geçti herhalde toplantı. Füsun da var değil mi toplantıda?
Evet.
Ay sen koskoca Paris moda endüstrisini bırak, burada Füsun'un patronu ol. E tabii ortada ateş gibi bir şey olunca insan kariyer mariyer dinlemiyor.
Yo, ben halimden mutluyum.
Bak Bigeciğim, bu ne ya? Şimdi böyle sade giymek sana yakışıyor mu?
Yo, ben öyle düşünmüyorum yani.
Sen yine de beni dinle minik kuş. Ben erkekleri çok iyi tanırım. Ona ne kaçırdığını göstermen lazım.
Anlıyorum. Bunlar bana biraz ama demode fikirler gibi geliyor. Kusura bakmayın ama minik kuşun kimseye bir şey göstermeye ihtiyacı yok.
İyi madem, umarım bu modern fikirler işine yarar.
Hanzade Hanım, siz tam olarak bana ne söylemek istiyorsunuz?
Diyorum ki erkekler ne istediklerini bilmezler. Ona söylemen gerekiyor. Ha, bak dinlemiyorsa benim bu demode fikirler aklında bulunsun. Belki işine yarar. Hı? Neyse ben bir ateşçiğimi görmeye gideyim.
Görüşürüz.
İlter, neden sana monşer diyorlar? Monşer ne demek?
Berit Hanım hiç bilmiyorum fakat bana monşer diyeni bir elime geçirirsem kulaklarını çekeceğim.
Bence sen çalışmak için çok yaşlısın. Çünkü yakın zamanda gideceksin.
Fakat Berit Hanım sizin hiç ayarınız yok. Yani ya tamamen susuyorsunuz ya da çok konuşuyorsunuz.
Ne yaptın? Leyla'yla konuştun mu? 5. aşamaya geçmiş mi geçmemiş mi?
Ne diyorsun Yakup abi? Monşer duyacak.
Yok yok. Tıkaç tıkadı kulağına, duymaz o bizi.
Kaç yaşındasın sen Monşer? Oyun oynayalım mı?
Ateşi dızlıklamaya kaç adım kaldı onu söyleyin bana ya.
Vallahi geçti 5. aşamaya da. Yok abi olmuyor. Adamın gönlü kaymıyor.
Değil mi?
Yani bu bilmiyorum. Bu ateş bu kızı yakacak gibi.
Ben içeriye.
Nasıl yakacak ya?
Bu böyle olmayacak.
Abi dur ya. Konuşturuyor Monşer'in yanında.
Hayır duymuyorum fakat görüyorum. Siz sohbet edeceğinize neden çalışmıyorsunuz? Rica ediyorum efendim. Yani bu evde hiç kimsenin ayarı kalmadı. Ben bütçe çıkarmaya çalışıyorum fakat kafamı toplayamıyorum.
Sen git. İlter Bey, istersen ben size yardımcı olayım. Ben
Yakup Bey, benim çıkamadığım işin içinden siz nasıl çıkacaksınız efendim? Bu çiftliğin aylık bütçesini hazırlamak Dünya Bankası'nı idare etmekten daha zor.
matematik vallahi ben çok iyi anlıyorum. Benim işim matematik. Bir bakayım İlter Bey, müsaadenizle. Müsaadenizle, tamam. Bak, bakalım. Bak gördünüz mü? Zarar etmiyoruz. Bütçeden kar.
Ben Yakup Bey itiraf etmem gerekiyor ki tanıştığımız günden beri daima benim ağzımı açık bırakıyorsunuz. Ben sizin toplama çıkarma yapabileceğinizden bile emin değildim fakat ne derler? Büyük konuşmamak lazım.
Teşekkür ediyorum. Benim gibi böyle biraz az ve öz konuşacaksın. Hepsi. Evet. Ha ben gideyim. Ben gideyim. Bakalım. Teşekkür ederim. Evet.
Evet Hanzade Hanım buyurun. Sizi dinliyorum.
Ateş'cim senin yerin bende çok ayrı bilirsin. Anneni Jülide'yi de çok severdim bak. Bu arada başın sağ olsun yani kaza haberini duyduğumdan beri kendime gelemedim. Çok üzüldüm.
Hı.
Ama bak ölenle ölünmüyor, her şey geçiyor tamam mı? Mesela ben Tito'yu kaybettiğimde çok üzülmüştüm.
Tito?
Köpeği.
Ha.
Ama yani ben tabii gittim aynısından aldım. 2000 euro verdim, yurt dışından aldım.
Ha, Hanzade Hanım ben biraz geç kalıyorum. İtalyanlar bekliyor da o yüzden biraz.
Çok haklısın. Hemen konuya giriyorum. Şimdi ben kendi butiğimi açayım istiyorum.
Hı.
Ama orada sadece Arcalı tasarımları olsun istiyorum. Yani senin desteğine ihtiyacım var biraz bu konuda. <laughs>
Tabii şimdi...
Ah, şimdi anlaşıldı senin derdin. Hayatım. <laughs> Keşke bana söyleseydin Hanzadeciğim, ben yardımcı olurdum sana.
Yok aşkım. Biz sen pazarı duymuyoruz. Yanlış anlamışsın. Yaş da var tabii.
Tabii sen de yanlış anlıyorsun galiba. Ateş benden bile sakındığı o tasarımları sana mı verecek?
Kusura bakmayın da bence bu tartışmayı ben siz de yapabilirsiniz. Çünkü ben gerçekten geç kalıyorum.
Ateş'cim teklifimi düşünsen tamam.
Tabii.
Malum moda sektöründe bayağı büyük bir boşluk var. Birilerinin Arcalı tasarımlarını layıkıyla sunması gerekiyor. Mesela ben.
Evet, ben düşüneceğim. Merak etmeyin. Size iyi günler.
Düşün.
Aha.
Gerçekten yani buna inanıyorsun değil mi? Ah!
Sadıkçım, merhaba.
Aa, merhaba Fitnat Hanım.
Aa, sana bir şey soracağım. Hani bu Leyla bizim şey oldu, marka yüzümüz oldu ya.
Biliyorum efendim, Ateş Bey'den duydum, evet.
Onun soyadı gerekiyor bana. Çünkü şey, evrak işi falan var da o yüzden.
Ah ah Füsun Hanım, evrak işleri size mi kaldı, ne kadar hazin. Fakat ben tabii ki memnuniyetle yardımcı olurum. Leyla Deniz efendim.
Leyla Deniz. Teşekkür ederim. Ha bir dakika. Ateş işe almıştı değil mi bu kızı?
Hayır efendim, Çolpan Hanım'ın referansıyla geldi.
Mürebbiye Çolpan. Aa, tabii o zaman iyidir. Çocuklar emin ellerde demek ki.
Leyla.
Çay getirdim sana. Al bakalım.
Sağ ol.
Yok sağ ol, aldım ben.
İyi misin sen? Yorgun görünüyorsun.
Yok değilim. Yani yok ben yapamayacağım artık bu işi.
Hangi işi? Bakıcılığı mı?
Ateş harcalayayım.
En mantıklısı bu. Haddinden fazla uzadı zaten bu iş.
Evet de yani Yakup'a ne diyeceğiz?
Kaçalım Leyla.
Ne? Ya Onur manyak mısın? Ne kaçması? Saçmalama.
Kaçırayım seni, o fırıldak Yakup da bırak ne yapıyorsa yapsın. Bak Barış'la Meryem'i de alırız sonra yanımıza. Kimseyi dolandırmadan, etmeden. Kendi halimizde yaşar gideriz.
Yani Yakup bu ya, Yakup. Ne yapar bize biliyor musun sen? Keser bizi. Yani yok olmaz.
Ya cürmü ne bunun? Ne yapacak bize? Canımızı mı alacak?
Ha, keşke alsa. Tamam dur şimdi dur. Şey yapma tamam sakin ol. Bulacağız bir yolunu.
Bizim de bir hayatımız olacak mı bir gün Leyla?
Olacak tabii ki.
Böyle kaçmadan, arkadan dolanmadan. Nereye kadar böyle bu?
Bak haklısın. Anlıyorum. Ama yani şu anda böyle bir şey yaparsak şüphe çeker. Yani herkes anlar.
Kim anlar? Herkes kim? Herkes mi, ateş mi?
Ne?
Sen ateşe aşık mı oldun Leyla?
Onur sen ne diyorsun ya? Ne dediğinin farkında mısın? Ne aşkı?
Bak ben düşündüm, tamam mı? İkimiz ya hak ettiğimiz hayatlar bunlar değil. Hele sen böyle oradan oraya savrularak bak bir yalanın peşinde. İçim almıyor artık benim bunları. Gerçek bir hayat yaşamaya, aşık olmaya hakkımız yok mu bizim ya? Bak sen şu elimi tutarsan Hemen çıkar gideriz buradan.
Leyla, gelir misin?
Çay istemişler, çay getirdim. Ne oldu? Niye ayağına çağırıyorsun?
Ama çağırmıyorum, ben geldim ayağına.
İyi tam söyle, ne söyleyeceksin?
Hadi gel konuşalım. Onur, araba sizde. Bak dün akşam için özür dilerim. Yani seni öyle yalnız bırakmamalıydım. Ama inan yani Bige onu demeseydi o zaman...
Ne deyince?
İşte bana ihtiyacı olduğunu söylemişti. Yani evine hırsız falan girmişti. Ben de tabii ona yardım etmek için bunu yaptım. Yani sana da olsaydı aynısını sana da yapardım. Zaten benim yani yaptığım hata burada herhalde. Bir şekilde hayatıma giren kadınları yani kurtarabileceğimi düşünüyorum. Yani kurtarılmaya ihtiyaçları yoksa bile. Sonra da
Sonra da onların hayatını darmadağın edip gidiyorsun, değil mi?
yani istemeden olsa bile evet.
Belki de kurtarılması gereken kişi onlar değildir. Sensindir.
Belki de. Evet, belki de haklısın. Ama yani açıkçası dün hata yapmış olsam bile sonradan verdiğim kararın doğru olduğunu biliyorum.
Ne demek istiyorsun?
Yani bizim çalıştığımız İtalyanlar, onlar geldi.
Hı hı.
Ve tabii onlarla Bige ile ilgilenmem daha doğru olurdu ama ben bunu seninle yapmak istedim.
Bence yine yanlış bir karar alıyorsun. Çünkü ben senin iş arkadaşın değilim. Yani Bige ile gitmen çok daha doğru olur. En azından geceyi beraber geçirdiğin kadının kalbini kırma.
Leyla, Bige sadece arkadaşım. Yani ne düşünüyorsan öyle bir şey olmadı. Ki ona da söyledim. Yani bizden olmaz diye. Yani bizden derken o ve ben.
Bak haklısın. Anlıyorum. Seni yalnız bırakmamam lazımdı. O yüzden özür dilerim. Ama unutma ki sen bizim marka yüzümüzsün. O yüzden bence senin gelmen de aslında biraz hoş olur. İstanbul'u benden daha iyi biliyorsun. Hani sokak çocuğu falansın ya, yakar toplar falan.
Öyle miyim?
Ha.
Hı. Yani doğru, evet. İstanbul'u senden çok daha iyi biliyorum. Yani <laughs> özür dilerken bile bu kadar küçük olmayı nasıl başarıyorsun? Affettim.
Güzel.
Anlıyorum Çolpan Hanım. Ha, yani sizin bu Leyla denen bakıcıyla bir ilginiz yok. Gel. Teşekkür ederim. İyi günler.
Füsun Hanım biraz geç kaldım ama
Önemli değil tatlım.
sizin için bütün arşivi didik didik ettim.
Tamam.
Her yere baktım.
Tamam canım. Sadede gelelim. Ver bakalım neymiş fotoğraflar. Aa, nasıl yani? <laughs> Bir dakika, bu kız hizmetçi kız. Ne alakası var bunların birbirleriyle?
Vallahi ailesi olsa gerek herhalde.
Anlıyorum tatlım. Tamam. Sen çok güzel bir iş yaptın. Çıkabilirsin.
Vallahi elimde sizin için bir bomba daha var Füsun Hanım.
Ah neymiş?
Gösterelim hemen. Bayılacaksınız.
Nasıl yani? Vay kaçak gelin vay. Sen kaç kez zorla evlendirildin Leyla? Oo. Ay bu da ailesi değil, resmen çete bunlar.
Vallahi Füsun Hanım, bu fotoğraflar biraz daha pahalı.
Vay.
Yani neticede tüm arşivi taradım yani sizin için.
Anlıyorum canım. Tabii ki canım, tabii haklısın. Sen de sonuçta işini yapıyorsun bu dünya düzeninde. Kolay değil. Herhalde yeterlidir değil mi?
Çok teşekkürler. Şuraya koyalım tabii kimse görmesin. Hürmetler efendim.
Şimdi elime düştün dolandırıcı Leyla. Korkunç bir şey bu.
Yakup Bey, buna budama diyemeyiz. Yani hepsi ayrı yerlere bakıyorlar falan. Katiyen olmamış bunlar. Bunların üstlerini tamamen alalım. Olur mu? Tamamen alalım. Yani aynı boyda olsunlar. Kenar... Evet, söylediğim gibi.
Kendimizi biraz fazla kaptırmışız sanki tamirci çırağı.
Ne var ya? Cila boya falan yapmayacak mıyız? O yüzden taktık.
Ya evet yapacağız. Yapacağız ama bütün arabayı boyamayacağız yani. Ha ama diyorsan boyayalım, bence sarı rengi çok yakışır, çok uyumlu olursunuz şu anda.
Çok komik. Hadi kimse fark etmeden halledelim şu işi.
Tamam hadi yapalım.
Açıyorum.
Aç bir dakika bekle. Geldim. Bir şey soracağım.
Hı.
Babanın bu kadar arabası varken sen bu zamana kadar nasıl öğrenmedin?
Sence?
Öğretmediler çünkü Barış Bey. Biz bu evde evvela çocukların emniyetini düşünürüz.
Çok küçük bir çizik İlter Bey.
Evet, görüyorum. Fakat anlıyorum ki siz ne kendinize ne de Ilgaz Hanım'ın emniyetini düşünüyorsunuz.
Ama çok küçük bir çizik ve biz hallettik. Yani söylemezsin değil mi İlter? Sonra Barış'a patlar.
Evet.
Bunu saklayamam Ilgaz Hanım. Sizin de ailenizle görüşeceğim.